Subkutan enjeksiyonu nasıl uygulayalım? Hadi adım adım inceleyelim. Öncelikle iğne seçimi ve uygulama tekniği belirlenir. İğne uzunluğu normal yetişkinlerde 16 mm, çocuklarda ise 12 mm olmalıdır. Enjeksiyon açısının kalın yağ dokuları için 90 derece, ince yağ dokuları için ise 45 derece yapılması önerilir. Ancak hazır ilaçların kullanım koşulları dikkate alınmalıdır. Örneğin insülin kalemlerinin ucu 4 ila 5 mm'dir ve kesinlikle 90 derecelik açıyla yapılmalıdır. Ardından bölge seçimi yapılmalıdır. Bölge seçimi yapılırken rotasyona dikkat edilmelidir. Aksi takdirde lipohipertrofi ve emilim sorunlarına yol açabilir. Eğer enjeksiyon aynı vücut bölgesine yapılacaksa, önceki enjeksiyon ile arasına 1-2 santim mesafe bırakılması önerilir. El hijyeni sağlandıktan ve deri hazırlığı tamamlandıktan sonra enjeksiyona geçilir. Baş ve işaret parmağınızla deriyi nazikçe tutup bir kıvrım oluşturun. Bu yöntem yanlışlıkla kas dokusuna enjeksiyonu ve lipohipertrofiyi önler. Güncel literatür, işlem sırasında aspirasyon işlemini önermemektedir. Enjeksiyonun yavaş yapılması ve işlem sonrası enjektörün hızlıca çekilmesi önerilir. Son olarak bölgeyi pamuk veya gazlı bezle hafifçe bastırın. Masaj yapmaktan ve ovalamaktan kaçının. Sağlıkla ve bilgiyle kalın.